Çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim, her zaman bekleriz.
Onların belli bir...
Oo Salih Kaptan, nasılsın?
Sağ olun Meryem Hanım. Siz nasılsınız? Gözünüz aydın. Zeynep gelmiş.
Sağ olasın. Nerelerdesin sen kaptan ya? Vallahi son zamanlarda bizi iyice ihmal ettin. Müşterilere doğru düzgün balık veremiyorum be.
Sizi ihmal etmek ne demek ya Meryem Hanım? Ya bunu duymamış olayım. Siz balık isteyin yeter ki.
İstiyorum zaten. En yakın zamanda bekliyorum o zaman.
Siz balık isteyin yeter ki.
Onu demiştin ya Salih Baba.
He?
Hay sen çok yaşa be kaptan. Akşama bekliyorum o zaman.
Tabii tabii.
Hadi görüşürüz.
Hay hay. Haydi. Görüşürüz. Ah Meryem Hanım. Bir senin karşında elim ayağıma karışıyor şu dünyada. Ama sen ne benim elimi ayağımı görüyorsun, ne de yüreğimi. Ne bakıyorsun lan?
Ben iç sesini dinliyordum Salih Kaptan.
Neyi?
İç sesini, iç sesini.
Bırak lan zevzekliği. Haydi işimiz var. Yürü.
Geldim, geldim.
Fadime. Fadime.
Zeynep.
Fadime.
Zeynep dedim.
Was ist teyzoş? Yani şöyle 2 dakika bad duygulardan arınma seansı yaptırmıyorsun. Söyle.
Yahu kızım bütün müşteriler size gülüyor. Sen buranın imajını hiç düşünmüyor musun kuzum?
Ne imajı ya teyzoş? Benim kafam yanmış ya. Geldiğimden beri her yerde Arda'yı görüyorum. İyice kafayı sırıttım. Şizomanyağı oldum.
Fadime.
Yani bilmiyorum. Eğer rahatsızlık veriyorsam ben hemen Almanya'ya geri dönebilirim.
Tamam kuzum tamam yap istediğin. Ama bari şu am mam gibi şeyleri söyleme sen ha.
Göl kenarında Arda seni bekliyor. Elini çabuk tutmazsan atı alan Üsküdar'ı geçecek. Oh my God!
Zeynep ne oluyor kızım, delirdin mi sen?
Delirdim teyzoş, delirdim artık.
Allah'ım sen koru ya Rabbim, ne oluyor bu kıza böyle? Aa, aa.
Baba?
Emine. Kızım sen ne yapıyorsun burada?
Ben evde canım sıkıldı da benim sana bakmaya gelem dedim. Sen ne yapıyorsun? Ney? Ney?
Şeye geldim ya.
Neye?
Zeynep'in teyzesine. Balık getir dedim. Balık.
Meryem ablaya yani.
He? Aa, Meryem Hanım, balık. Size denizdeki balıkların en güzelini tuttum.
Abartma baba ya sen de.
Sağ ol kaptan, eline sağlık. Buyurun ayakta kalmayın. Ben ödemeyi getireyim hemen.
Yok, olmaz öyle şey. Bu defalık bizden olsun.
Hiç olur mu öyle şey kaptan?
Oğlu, Meryem Hanım. Hem de nasıl oluyor ya, kusura bakmayın, bizim de evde bir takım sorunlar vardı. Sizle ilgilenemedik. Ha, bu defa benden olsun, ne olacak?
Peki madem. O zaman uygun bir gününüzde kahve içmeye bekliyorum.
Tabii ne demek?
<laughs> İlahi Meryem abla sen de. Babam kahve içmez ki hiç benim. Hadi babacığım, Asuman abla evde börekler yapmıştır. Bekletmeyelim.
O zaman kalın sağlıcakla.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yani baba seni hiç inanamıyorum. Bedava mı verdin balıkları sen?
Niye kızım? Ne olacak ki? Biz sonuçta esnafız değil mi? Esnaf esnafa yardım edecek. Yani esnaf olmanın kuralı budur değil mi? Bana bak, sen niye karışıyorsun bakayım babanın işine?
Hadi yemedim ama neyse.
Düş önüme bakayım. Düş. Sen var ya sen.
Görüyor musun baktın senin arkaya?
Ya sen işine baksana kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.